Selamünaleyküm arkadaşlar. Rezalet bir milli takım haftasından sonra beşinci hafta maçları cumartesi itibariyle başlıyor. Cumartesi günü Karagümrük Kasımpaşa bir İstanbul derbisi maçında ben Karagümrük'ün kazanacağını düşünüyorum. Samsunspor Antalyaspor maçını yine on yedide Samsunspor kazanır diyorum. Eyüpspor Galatasaray bir İstanbul maçı. Ee, Eyüpspor Galatasaray maçı Galatasaray kazanır diyorum. Beşiktaş yine bir İstanbul takımı Başakşehir Beşiktaş kazanır diyorum. Pazar günü sekizde bu maç. Galatasaray maçı on yedide. Konyaspor Alanyaspor maçını Alanya e, Konyaspor kazanır diyorum. Pazar günü on yedide Kayserispor Göztepe maçını Göztepe kazanır diyorum. Ee, başka ne var? Fenerbahçe Trabzonspor maçını bir derbi maç. Bu maçı Fenerbahçe kazanır. Saat sekizde oynayacak pazar günü. Bir diğeri Gaziantep F K Kocaelispor maçını Gaziantep F K kazanır. Haftanın son maçı Cumartesi, pazar günü adına. Haftanın tek maçı var pazartesi günü. Rizespor Gençler Birliği maçı da sekizde. Bu maçı da Rizespor kazanır diye düşünüyor, düşünüyorum. Görüş ve düşüncelerinizi bekliyorum. YouTube kanalıma abone olmadıysanız abone olmanızı istiyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.